Alan adı eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde bir web sitesi oluşturmak için ihtiyacınız olan alan adlarının ne olduğuna, nereden satın alınabileceğine göz atacağız. Alan adı web sitelerinin fiziksel bir I P adresiyle ilişkilendirilen hatırlaması kolay bir ismidir. E-posta adresinde at işaretinden sonra, web adreslerinde ise W W W kısmından sonra görünen benzersiz adlardır. Örneğin google nokta com bir alan adıdır. Eğer ki alan adları olmasaydı biz web sitelerini I P adresleri üzerinden görecektik. E, bu nedenle de web sitelerinin markalaşması zor olacak, akılda kalması zor olacaktı. Buna ek olarak bir de alt alan adları var. Daha geniş bir alanın parçası olan adlardır. Örneğin mail nokta google nokta com, docs nokta google nokta com gibi alt alan adları da mevcuttur. Alt alan adlarının sahipleri üst düzey alanlardaki web sayfaları veya hizmetler için hatırlanması kolay adresler sağlamak üzerine oluşturulmaktadır. Bizlerin Türkiye'de, e, alan adı alabileceği farklı web siteleri var. Turhost nokta com, natro nokta com, godaddy nokta com gibi farklı internet sitelerinden alan adlarını satın alabilirsiniz. Bu eğitimimizde turhost nokta com, metunit, metunik nokta com nokta tr ve name nokta com olarak üç farklı web site üzerinden anlatım sağlayacağız. Son olarak whoissorgula nokta com adresinden de bir alan adının kime ait olduğunu sorgulayabileceksiniz. Turhost nokta com'a geldikten sonra domain menüsünde yer alan domain sorgula alanına tıklıyorum. Burada yer alan eşsiz bir domain gir sekmesine ihtiyacımız olan markamızı temsil edecek alan adını giriyoruz. Benim eğitim boyunca anlatacağım alan adlarından biri V P Eğitim olarak girişini sağladım. Burada Türkçe domain sekmesini tıklarsanız altta size Türkçe karakter olarak da nasıl gözükeceğini göstermektedir. Eğer ki burada V P Eğitim değil de V P Eğitim yazarsam W, e, yumuşak G yüzünden alan adımın görüntüsü aşağıdaki gibi olacaktır. Zaten burada da açıklamada mevcut. Ö, Ç, Ş, I, yumuşak G ve Ü gibi karakterleri eğer domaininizde kullanırsanız aşağıdaki gibi gözükecektir. O yüzden bizler asla Türkçe karakterleri domainlerinde kullanmıyoruz. Onun yerine Türkçe karakter olmadan düz bir şekilde alan adımızı yazıyoruz. O yüzden buradan şimdilik Türkçe domaini kaldıralım. Tüm uzantılar derseniz com, net, org, co, shop, store gibi farklı uzantıları da burada sorgulama yapacaktır. Hemen sorgula diyelim.
Sorgulama işleminin ardından w p eğitim nokta com dolu, w p eğitim nokta net boş, org boş, biz c c info gibi diğer sekmelerde, diğer uzantılarda boş olarak gözükmekte. Eğer web sitenizi com doluysa net üzerinden de kurabilirsiniz. Tabi büyük bir marka yapmak hayaliniz varsa bu oldukça sıkıntı yaratacaktır ki zira com daha çok akılda kalıcı, daha çok aranan bir alan adı uzantısıdır. Şimdi hemen Metunik'e geçelim. Metunik'te, e, daha önce com nokta tr, net nokta tr, org nokta tr gibi uzantıları belge aracılığıyla veren bir firmaydı. Geçtiğimiz aylarda Trabis açıldı ve Trabis sayesinde artık com nokta tr, net nokta tr ve org nokta tr uzantıları belgesiz olarak satın alabilirsiniz. Yine buradan arama yapacağımız kelimeyi yazıyoruz direkt domain olarak. Ara diyelim. Bu domainin satın alındığını söylüyor. W P eğitimi olacak bu. Burada mesela com nokta tr'yi de arayabilirsiniz. Arayalım. Bakın üstteki com dolu, com nokta tr boş. Yani ben com nokta tr'yi alarak da artık herhangi bir evrağa ihtiyacım olmadan marka tescil belgesi vesaire bu alan adıyla web sitemi kurabilirim. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Alan adı satın aldığınızda web siteniz olmaz. Sadece isim hakkını satın almış olursunuz. Bir sonraki videomuzda, e, web hosting, WordPress hosting hakkında bilgi paylaşacağım. Orada bunların detaylarına değineceğim. Alan adlarını bir, iki, üç, dört, beş yıllık olarak satın alabilirsiniz. Tamamıyla bütçeniz dahilinde hangisi bütçenize daha uygunsa satın almayı gerçekleştirebilirsiniz. Firmalar zaten domainlerin süresi dolmadan size bir ay evvelden e-mail, e-posta ve S M S bildirimi atıyorlar. Domaininizin süresi şu kadar kaldı diye. O süre zarfı içinde de domaininizi yenilemeniz gerekiyor. Yani bir senelik aldınız, seneye bir ay kala bilgi geldi. Panelinize tekrar girip bir sene daha uzatabilirsiniz. Siz uzattığınız sürece bu alan adının tüm hakları size aittir. Eğer ki uzatmayı unutursanız doksan günlük bir süreç var burada. O doksan gün içinde cezalı olarak uzatma gerçekleştirebilirsiniz. Eğer ki o doksan günü de aşarsanız alan adınız, domaininiz boşa düşecektir. Rakipleriniz tarafından ya da farklı firmalar tarafından satın alınabilir. Turhost ve Metunik arasında ne gibi bir fark var? Aslında bir fark yok. Sadece fiyat farkı var. Yani burada olan domain örnek verelim iki yüz elli T L ise Metunik'te yüz doksan T L gibi böyle fiyat farklılıkları mevcut. Son olarak name nokta com'a da bakalım. Name nokta com, eğer domaininizi, alan adınızı yurt dışında almak istiyorsanız bazı kurumlar ve kuruluşlar Türkiye gözüksün istemeyebilir. Yurt dışında olsun isterler. O zaman bu tarz yabancı bir web siteyi kullanabilirsiniz. Ben burayı şunun için kullanıyorum. Toplu arama özelliği var. Bulk Search dediğimiz. Bulk Search'e bastıktan sonra arayacağım alan adının farklı versiyonlarını giriyorum buraya.
Hemen şöyle eğitimi diyelim. W P okulu diyelim. W P okul diyelim. Bir tane daha W P okulları diyelim. Alt alanda T L D dediği alan, yani uzantımızı girelim. Ben com istiyorum. Com yazdım. Net de olabilir benim için. Net'i de yazdım. Ara dedim. Bakın burada taken varsa eğer bu alan adı satın alınmış. Yani bunu satın alamazsınız. Ama eğer ki sağda Add to Cart butonunu görüyorsanız buradan sepetinize ekleyerek ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki web sitemizde de whois sorgula nokta com'da da bir alan adı eğer satın alınmışsa ve bu alan adının ne zaman alındığını, işte hangi sunucularda barındırıldığını görmek istiyorsanız buradan bir arama gerçekleştirebilir. Domain hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Örnek bir alan adımızı yazdım. Bakın kayıt tarihi iki bin on sekiz, bitiş tarihi bu. Kayıt firması GoDaddy, alan ad sunucu adresi bu ve aşağıda da domainin kime ait olduğuna dair tüm detayları burada görebilirsiniz. Daha önce söylediğim gibi domainler bir senelik alınan, e, isim haklarıdır. Bir domainin çalışabilmesi için bir web hosting'e ihtiyaç var. Web hosting videomuzda görüşmek üzere.